İyi akşamlar.
Hayırdır?
Ee, Barca evde değil değil mi?
Sen aşk acısı mı çekiyorsun? Havuç dilimi.
Ee, nereden bildiniz müdürüm?
<laughs> Dudaklarını büzmekten böyle. Bak arkada da şimdi böyle Cengiz Kurtoğlu çalıyor fonda böyle.
Ee, kusura bakmayın ya. Ee, nereye gideceğimi bilemedim. Eve de gitmek istemedim ondan.
Gel içeri gel. Sana da baban organizeye girme dedi mi?
Ha, yok. E, ömrü şey yapmadı.
Deseydi de dinlemezdin zaten. Sizde kafa yok ki.
Ya mü- müdürüm eğer yani rahatsız ediyorsam ben
Sen bana mı geldin, Mert'e mi geldin?
size.
Hadi be. Mert gelsin diye dört gözle bakıyorsun, anlamıyor muyum?
Yok ya.
Ne yoku be? İkiniz de aynısınız. Boşa düştüğü zaman ah Mustafa Kerimcan gelse diye kaşınıp duruyor. <laughs> Neyse. Sen bana iyi bir kıyak yaptın. Ben sana artık karşı duramam. <laughs> Sen neden boşandın?
Vallahi müdürüm yani ben işim hareketli diye boşandık sanıyordum ama
Seni sevmiyor.
galiba.
Değil. Ondan değil.
Hangisinden?
Bak. Kadın kolay adam boşamaz. Adam salaktır boşar. Dışarısı daha iyi zanneder boşar. Çoluk çocuk ağır eder boşar. Kadın iki sebepten boşar. Ya gönlü bir de kaymıştır.
Ben ben kalk.
Otur lan otur. Seninki ondan değil. Ya da kadın yok sayılmaktan bıkmıştır. Ben de varım diye boşar. Sizinki ondan. Sen her bir haltı bildiğini sanıyorsun ya. Hiçbir haltı bildiğin yok.
Önce şunu kabul et. Ben kadından madından anlamıyorum. Hiçbir şeyin de doğrusunu bilmiyorum de ve tekrar et. Sonra da git oğlunun anasına de ki ben değil. Sen önemlisin de.
Müdürüm ben zaten onu çok önemsiyorum.
Aman gene aynı şey söylüyorsun ya. Senden bir cacık olmaz. Senin önemsediğin falan yok. Sen bu kafada gidersen gelir gerçekten önemseyen biri alır kızı gider. Ben de onun düğününde gider oynarım böyle.
Üzüyorsun ama müdürüm.
Daha çok üzülmeyesin diye söylüyorum zaten sana bunu.
Ya, ba- bakın ilk Yağmur'la biz tanıştığımızda...
İkinci yarı başla. Sus düşün abiciğim. Konuşma.
Tamam, o zaman ben, ben kalk.
Sus. Düşün ya. Sus. Düşün. Think. To do think. Yes. Gel. Gel alındın gel bir öpeyim seni. Gel. <laughs> Yürü git ulan. Şaka yaptım. Kazık kadar oldun. Nereni öpeyim senin be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.